Bazı yerlerde özgüvenliyim, bazı yerlerde özgüvensiz bir yapım var. Şimdi bunu nasıl eşitleyeceğim?
Şimdi bir kere özgüven ya da özgüven eksikliği dediğimiz şey kendi yapımızı tanımayışımızdan kaynaklanıyor. Yani ben kendimdeki yetenekleri, vasıfları, becerilerimi tanımazsam uygulamasını az yaptığım sahada doğal olarak bir ortama girdiğimde orada benden üstün biri varsa benim sesim kısılıyor. Eğer çıkmıyor, eğer benim oradaki insanlardan farklı bir konuda becerim varsa sesim yüksek çıkıyor. Bu da bizim yetişme tarzımızdan kaynaklanıyor. Yani aile içinde nasıl bir eğitim almışsam doğal olarak da onu sunuyorum. Peki biz burada ne yapıyoruz? Biz burada insanın kendi öz yapısını tanımasını sağlayarak kendinde var olan yetenek ve becerileri ortaya çıkınca özgüven eksikliği diye bir şey kalmıyor. Yani buradaki püf noktası kişinin kendi yapısını tanıyıp keşfetmesi. Çünkü bizim yapımızda özgüven eksikliği diye bir şey yok. Özgüven insanın doğal hali. Ne diyoruz? Öze güven. Yani kendinde var olan güce dayan, güven, inan diyoruz. Böyle yetişmediğimiz için, pısırık yetiştiğimiz için, özgüvensiz dediğimiz, beceriksiz yetiştiğimiz için bizden daha üstün birini gördüğümüzde orada sesimiz kısılıyor. Bunun yolu da eğitim almaktan geçiyor. Bu eğitimin adı kişilik ve şahsiyet eğitimi.
Teşekkür ederim.